Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. GTA 5 online oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cum hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
<laughs> Abi intikam yeminini görüyorsun değil mi?
Abi.
Playlistimizin adı.
Ya abi bırak, öyle bir intikam yok bak, gözünü seveyim.
<laughs> Ne alıyoruz abi, hemen seçelim. Velum.
Abi ben o şeyi en hızlıyı seçtim.
Malart mı?
İşte şey böyle değişik bir tipi var.
Lan oğlum bir dakika. <laughs>
Vallahi galiba en hızlı, hızı en yüksek olan işte.
Aynen. Hadi bakalım Sarp.
Aklıma geleceksin bak. İntikam dediğin ama yok öyle bir dünya.
Ah ben ne aldım lan böyle?
Abi.
Bu ne lan?
Biteceksin.
Oğlum seni bununla yeneceğim arkadaşlar. GTA'nın en yavaş uçağını aldım ve Sarp'ı bitireceğim.
Abi öyle bir dünya yok.
Sarp. <laughs> Sesi patlıyor Sarp. <laughs>
Dur dur dur, gözünü seveyim. O zaman dur, yavaş konuşacağım, yavaş konuşacağım.
Dur dur. Dur dur. Taklaya geleceksin Sarp. Sarp taklaya geleceksin oğlum.
Abi bitireceğim seni, bitireceğim.
Sarp bunun...
Bak bağlamıyorum, sesi patlıyor dedim.
<laughs> Evet arkadaşlar, intikam soğuk yenen bir yemektir ve bu bölümde üçlü playliste uçak yapacağız. Ve şu an ben çok takla bir uçak seçtim, farkındayım. Hop niş.
Aha.
Sarp, Sarp bitireceğim oğlum seni. Sarp bitireceğim oğlum. Bitireceğim Sarp. Sarp bitireceğim oğlum seni. Hop.
Oo.
Lan ne iş? Oğlum çabuk. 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 Kap bunu. Abi yukarıdan. Oğlum adam çatır çatır gidiyor. Lan oğlum bir dakika dur.
Geçemedim, geçemedim. Nasıl geçemedim?
Oo çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar harika. Oo. Ne? Oo taklaya geldi. <laughs> Taklaya geldi. Oğlum seni var ya bu uçakla yenersem çok deli bir olay olacak.
Yapma.
Çok deli bir olay olacak arkadaşlar. Hatta FPS moda geçiyorum. Lan oğlum çabuk. Abi tamam, son anda kaptım. Çok güzel. Arkadaşlar hop taklaya geldi. <laughs>
Ya abi ya.
Ya bırak bu işleri Sarp. Çok fena patlayacaksın oğlum.
Ya.
Çok deli sinirlendim geldim. Hop.
Ya. <laughs>
<laughs>
Abi çok büyük araba, çok büyük uçak ya.
Ya oğlum o büyükse bu ne lan? Anasını satayım bu var ya. Çok takla, hiç gitmiyor. Ama geçeceğim seni. Bununla geçeceğim oğlum. Bununla alacaksın boruyu.
Abi hayır ya, öyle bir şey olamaz.
Hatta buradan ters geçeceğim taklacılar. İşte. Ah alamadım. Alamadım abi.
Çok güzel.
Çabuk. Çabuk.
Çok güzel, çok güzel.
Oğlum wrong way deme bana. Wrong way deme bana. Dur. Dur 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 dur. Alacağım oğlum bunu. Alacağım alacağım alacağım. Tamam çok güzel. Oha. O neydi lan öyle? Adam jetle geçiyor. Gözünü seveyim. Dur.
Sarp alacaksın boruyu.
Aha. Bitireceğim seni.
Sarp alacaksın boruyu. Sarp alacaksın boruyu. Oğlum geliyorum. Geliyorum.
Bitireceğim seni. Hiç şansın yok Selim Bey.
Abi oğlum ya uçak yanlış geçti ya. Oğlum ben o hareket uçağını alacaktım. Allah cezanı vermesin ya.
Bitireceğim seni.
Lan nasıl bitireceksin beni ya? Abi kaç tur bu? Kaç tur oğlum?
Daha devam, daha bitmiyor.
Oğlum tamam devam. Tek hata yaparsan ineceksin Sarp. Oğlum çok deli sinirlendim geldim. Çok deli sinirlendim geldim ama uçağım yanlış arkadaşlar. <laughs> Hop. Dur.
Abi yanlış manlış anlamam.
Abi gözünü seveyim.
Lan, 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 lan.
Hadi, hadi taklaya geldi. İşte bu. İşte bu. Lan abi ben de taklaya geleceğim. Taklaya geleceğim. Abi sonra da lan. Ya Allah cezanı vermesin ya. Abi lan bir dakika nasıl yerde başlıyorsun? Abi <laughs> dur. Evet tamam son anda.
Çok güzel, çok güzel. Abi çok zormuş bu.
Ya Allah cezanı vermesin ya. Oğlum bir de bana sor zorunu ya. O uçak bende olsaydı var ya bitmiştin sen.
Ya abi bırak, hiç uçağa bahane atma.
Abi göreceksin. Göreceksin oğlum. Çok fena bitireceğim seni Sarp.
Abi dur, çok konsantreyim.
Çok fena. Oğlum arkadaşlar bu yarışı, daha doğrusu bu playlisti Sarp'a vermem abi.
Gelmen lazım.
Verirsem bir daha oynamam ya. GTA 5 falan oynamam abi. Harbiden bırakırım yani.
Abi bence çok fazla şey yapma.
Abi bırakırım. Yemin ediyorum bırakırım. Yani hem de uçak playlist kesinlikle bırakırım. Dur. Dur.
Aa, abi dur, çok iyi gidiyorum şu an.
Geç abi. Oğlum inşallah patlarsın lan. Çabuk oğlum yapıştır.
Yok yok.
Yapıştır.
Çok zor ama hiç benlik değil. Çok uzun parkur.
Abi bayağı uzunmuş ya. Hop niş. Oğlum sen uzun diyorsan bir de benim uçağa sor onu. Hop. Bu ne oğlum? Sinek geçiyor. Lan! Oğlum bir dakika dur. Abi kaybetmem için herkes her şey yarışıyor ya. Doğa bile yarışıyor abi.
Abi. Dur. Dur.
Ver gazı. Ver gazı.
Dur, çok zorlanıyorum şu an.
Abi geçeceğim. Geçeceğim dur. Bir dakika. Yapıştır. Lan!
Hayır, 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 dur.
Abi çarp.
Hayır.
Çarp oğlum, kaza yap. Kaza yap.
Çok zor bunun kontrolü, yapma.
Bu ne oğlum? Sinek var. Dur. <laughs> Ya Allah cezanı vermesin sinek. Zaten pohtan uçak seçtim senin yüzünden. Sineğe atıyorum yalnız suçu. <laughs>
Abi, abi.
Abi bir de gelmiş oynatmıyor beni ya.
Abi, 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 abi.
Ne oldu?
Ha, ha, ha.
Lan!
Oo, işte bu.
Ya Allah cezanı vermesin Sarp senin ya. Oğlum bari DNF olmayayım ya.
Dur bir dakika, bir dakika. Şimdi şeyi dur. Patlamayı düzeltiyorum. Asıl o zaman bekle.
<laughs>
Bekle. Bekle.
Arkadaşlar çok fena taklaya geldik ya. Neyse abi 3 yarışımız var. 2 alan kazanır.
Geldim mi kunduma?
<laughs> Lan Sarp. Lan Sarp.
Hadi DNF, DNF, DNF.
Abi DNF olma. DNF olma. DNF olma.
Abi yalnız evet, senin şey çok kötüymüş ya. <laughs>
Ya oynamıyorum ya.
<laughs>
Ya oğlum sen niye baştan söylemedin bana? Direkt videoya girdik, uçak seçmeyi unuttuk ya.
Abi bırak ya. Hiç uçağa bahane atma şimdi.
Ya
Kazaları yapmasaydın geçiyordum. Bak öptüm.
bir de öpücük gönderiyor ya.
<laughs> Abi iki yarış daha var. Yalnız bunda DNF olduğun için puan alamadın. Playlist'i kazanma ihtimalim şu an çok yüksek.
Ciddi misin Sarp? Biteceksin oğlum. Neyse buna like verelim. Bu güzelmiş.
Aynen. Abi hadi bakalım.
Playlist'i mi kazanacaksın? Öyle mi canım benim? Hadi bakalım.
Ya aynı şeyleri mi alıyoruz? Yoksa?
Abi aynılarını alalım ya.
Tamam, aynılarını alalım.
Aynen.
Şu an burada seni DNF saymıyoruz.
Taklacılar.
15-12 sayalım, tamam mı? Çünkü uçak...
Yok abi say ya. Niye saymıyorsun? DNF'iz yani. Sıkıntı yok.
Şimdi ben ikisinde de DNF olmadan ikinci olursam gene...
Abi hepsini DNF alacaksın. Ben sana söyleyeyim.
Öyle mi diyorsun?
Hepsini, hepsini abi. Hepsini. Ver gazı Sarp. Ya Allah cezanı vermesin seni sivrisinek.
Oo.
Abi Hidra'yı alıyoruz, tamam mı?
Yoksa Besra mı?
Abi bir dakika. Bes var. Besra. Besra al abi. Tamam.
Besra biraz farklı. Onu alalım değil mi?
Aynen aynen. Hadi bakalım abi. Ver gazı. Besra'yı aldık. Kendime 500 dolar veriyorum.
Tamam hadi Besra kapışıyoruz. Çünkü Hydra'da yapmıştık biliyorsun.
Aynen aynen. Evet.
Mutant Jet yalnız.
Vay. Harbiden güzelmiş bu.
Bitireceğim seni.
Oğlum biteceksin Sarp.
Hiç şansın yok.
Biteceksin Sarp.
Oha oha.
Abi biteceksin.
Böyle biraz...
Oha. Oğlum çok hızlı gidiyor lan bu. Bu çok hızlı gidiyor Sarp.
Ulan çok kındım olacak bak.
Vay. Süper.
Önümde, arkamdasın değil mi?
Aynen.
Arkamda olacaksın tabii.
Taklaya geleceksin.
Hata yapmazsam önde bitiririm.
Taklaya geleceksin oğlum. Taklaya geleceksin Sarp. Hata yapmazsan önde bitirirsin öyle mi?
Aynen öyle.
Göreceğiz, göreceğiz.
Geçme şansı. Oo, bak öndeki manevralarımı gör.
Göreceğiz. Alacaksın boruyu birazdan. Hop. Lan.
Ne güzel geçtim ama.
Oğlum çabuk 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 çabuk. Sarp alacaksın oğlum boruyu. <laughs> Sarp çok güzel manevra yapıyorsun ama birazdan patlatacağım. Arkadaşlar stand yarışı bu.
Abi.
Köprüler möprüler full takılacağız artık.
Abi dur, çok zorlanıyorum. Dur. Lan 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 lan.
<laughs>
Lan.
Ah geçti. Oha. Oha yuh.
Nasıl geçtiğimi gördün mü?
Yuh. Ya abi noob şansı var adamda ya.
<laughs> Ne noob şansı. Gördün mü nasıl geçtiğimi?
Aynen gördüm ya. Çok deli bir geçişti.
Lan nereye gidiyorum ben?
Abi <laughs> taklaya geleceksin.
Abi girdim.
Taklaya geleceksin Sarp. Taklaya geleceksin.
Komple dönerek altından geçtim, yükseldim.
Aynen. Aynen Sarp. Bitireceğim oğlum seni. Bitireceğim seni.
Ulan yanlış yere sapmama rağmen hala önündeyim ama çok yaklaştın.
Bitireceğim seni.
Daha uzaktaydın.
Abi hemen dibindeyim ya.
Ben niye öyle saçma sapan bir yere gittim ya?
<laughs> Oğlum bitireceğim seni Sarp.
Çok büyük bir hata oldu ama
En ufak bir hatanı bekliyorum.
Ya alamadım.
İşte bu. İşte bu. İşte bu arkadaşlar.
Sıyırdım ya.
Evet. <laughs> Süper. Süper abi. Evet. Takla King taklatarak birinciliğe doğru ilerliyor.
Ya.
Abi bitireceğim seni. Sarp, bitireceğim oğlum seni. Abi bu köprünün altından mı geçeceğiz?
Ya. Ne demek almıyor ya?
Köprü.
Kanatlarım değdi.
<laughs> Süper. Süper arkadaşlar. Ve şuradan döneceğim. Dön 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 dön, yapıştır abi.
O yalnız altından geçtiğim çok güzeldi.
Abi o epikti yalnız ha, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Değil mi ya? Çok keyifliydi ya.
Harbiden epikti ya. Yani ben dedim kesin çakılacaksın.
Değil mi? Dönerken gördün çünkü.
Aynen. Kesin dedim çakılacak bu. Oradan bilmiyorum arkadaşlar, Sarp için deli bir like harbiden.
Abi aynen cidden süper manevra oldu ya.
O.
Altından dönerek yükseldim.
<laughs> Yalnız sen daima 2 numarasın kardeş, hayırdır?
Checkpoint'i de aldım ya. Ya abi bırak.
Tabii.
Deminki el ne oldu? 2 numara kimdi? Pardon 2 de değil diye.
Abi sen onda gözünü seveyim. Sen dua et. Farklı bir uçak seçtim yanlışlıkla. Hem de en yavaş uçağı seçtim yani, düşün.
Abi göreceğiz bu yarışta daha yolumuz var.
Aynı uçaklarda biraz takla. Abi yalnız bu jeti uçurmak ne kadar keyifli ya.
Değil mi? Çok güzel. İyi ki bunu almışız değil mi?
Evet evet. Vallahi çok güzelmiş. Hop hop hop, aynen.
Yalnız uçak yarışları hoşuma gitmeye başladı ha.
Benim de hop, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Şşt. Alo, nereden döneceğim? Nereden döneceğim? Nereden döneceğim? Abi.
Patladı. Patladı.
Abi çabuk. Çabuk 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 çabuk. Oğlum hadi. Abi.
Patladım ya.
Hop. Yalnız burası çok zor be Sarp.
O checkpoint çok zor yerde.
Aynen. Abi. Çabuk. Lan oğlum. Lan. Çabuk. Al şunu. Aldın mı? Harika.
Ben alamadım ya.
Süper süper. Sen onda biraz uğraş kardeş.
Of be ya nasıl alamıyorum ya.
<laughs> Evet, şöyle bir paranda atalım abi.
Aldım aldım aldım.
Ve tamam, çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Yalnız ben de jet yarışlarını sevmeye başladım Sarp.
Kesinlikle aldım. Aldım şu an ben.
Up up up. Kaptın mı? Evet, işte bu.
Şu an geliyorum.
Tamam, çok güzel.
O alamasaydın ya. Gelmiştim he.
<laughs> Ciddi misin?
Düzelttim kendimi, geliyorum. En zor checkpointleri aldım. De sen çok uzağa gitmişsin.
<laughs> Oğlum çok fena taklaya geleceksin Sarp.
Ya çok güzel böyle aralarda gidiyoruz değil mi?
Aynen, muhteşem ya. Oha. Oğlum köprünün altından geçeceğiz ha.
Paso 360 derece dönüyorum ha.
Niş.
Çok sevdim ya, bunun manevraları çok iyi.
Aynen. Hop.
Ya yalnız çok ileridesin ya.
Abi. Evet işte bu arkadaşlar. <laughs> DNF King neredesin oğlum? Şöyle biraz FPS'ine bakmak istiyorum bu uçağın. Evet.
Türbülanstayım.
<laughs> Ulan Sarp. Taklaya geleceksin oğlum. Dur. Abi yalnız ne kadar uzun bir yarışmış lan bu.
Aynen, dur bak, dur bak, benim dikkatimi bozma taklaya geleceğim ya.
<laughs> Oğlum paranı atarak gidiyorum. Çıldırdım çıldırdım oğlum.
Yalnız çok iyi geliyordum var ya, her şeyden çok iyi sıyrıldım ama hala yaklaşamadım ya.
Hop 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 hop. Lan çabuk.
Of, şehre tekrar geliyoruz ya.
Tamam.
Bu yarış var ya, yaptığım en güzel yarış.
Oha. Aynen arkadaşlar, bayağı takla bir yarışmış bu ya.
Sürmesi çok güzel cidden bunu.
Evet kesinlikle abi. Hop. Finish'i gördüm.
Hayır ya.
Finish'i gördüm. Taklatarak bitirdim. Çok güzel. Evet sağ olun.
20-25 saniye yapma Sarp.
<laughs>
Ha yok, tamam. Sarp ile DNF olmaz.
Vay öyle mi canım benim?
Bak şimdi nasıl bitireceğim.
Görürüz abi. Görürüz. <laughs>
Lan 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 çok.
Taklaya geldi. Taklaya geldi. 10 saniye. 9, 8, 7.
Aa, böyle mi başladın?
<laughs>
Böyle mi başladın? Lanet oyun, lanet oyun.
DNF oldu. <laughs>
Allah kahretmesin. Beni nereden başlatıyor? Gökdelen çarptırtıyor beni oyun ya.
Oğlum süper oldu bu. Süper oldu. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet ya, başlangıç yerleri biraz gıcık. Vay, hareketi gördün mü? <laughs>
Bakmıyorum ekrana ya. Kıracağım bilgisayarı, zaten Minecraft'ta kasıyor. Ya.
Sarp sen 15 FPS Minecraft videoları mı çekiyorsun yoksa?
Ya aynen.
<laughs> Abi ben buna like'ı veririm. Süperdi. Harikaydı yani Sarp'cığım. Evet, DNF oldun abi. Son yarış alan kazanır.
Ya harita güzel de nereden başlatıyor beni?
Sıkıntı yok.
Gökdelenin dibinde nasıl kurtulacağım oradan?
<laughs> Evet ya, biraz spam noktaları sıkıntı. Sarp sinirlendi arkadaşlar.
Değil mi? Gördün ama yani bildiğin gökdelenin dibinde başlatıyor, bir dön diyor oradan.
Aynen, yalnız playlistin ismini dikkatini cımbızla çekerim oğlum. İntikam yemeğini.
Hadi bakalım, göreceğiz şimdi son yemeğini.
Aynen, hadi bakalım arkadaşlar. Olaya gireceğiz. Hop niş.
Tek bu hadi.
Aa, tek bu mu var?
Tek bu hadi, göreceğiz bakalım şimdi.
Tamam. Hadi bakalım, kendime 500 dolar, hatta çok kızdım 1000 dolar veriyorum.
Hadi bakalım.
Ve olaya giriyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Oğlum seni çok fena bitireceğim Sarp.
Hiç şansın yok.
Hop niş. Oğlum burası ne lan böyle? Hop. Lan. Ne?
Nerede lan checkpoint?
Abi geride. Hop. Oha tepedeymiş. Oha oha. Bu ne oğlum?
Yalnız.
Ay ya ben sonradan fark ettim ama hack var, önündeydim ben, senin önüme geçtin ya.
<laughs> Oğlum çok fena bitireceğim. Oha aşağı mı ineceğim? Yuh. Abi bu da çok güzelmiş ya. Süper. Yalnız bir önceki bölümde arkadaşlar demişler ki abi sen Hydra ile niye ateş etmedin? Ateş etseydin alırdın. Yok arkadaşlar, ateş mateş yok yarışta.
Aynen. Evet.
Ya biz de biliyoruz ateş etmeyi ama yok. Hop taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin.
Ulan sana çarpmaya çalıştım ha.
Oha. <laughs> Oğlum bu tünele mi sokacak lan bizi? Ha yok. Allah'tan tünel olayı yok ha.
Patladım.
İşte bu. İşte bu taklacılar. Alıyoruz. Çok güzel ve nerede abi? Checkpoint nerede? Gözünü seveyim. Evet burada. Sarp. <laughs>
Ya kafayı sıyıracağım ya.
Oğlum sen böyle fazla gazlandın biliyor musun bir önceki yarıştan? Evet. Çabuk. Abi.
Ya patla ya lütfen ya.
Abi. Abi patla. Ah nasıl başlatıyorsun oğlum beni? Lan manyak mısın oğlum sen? Burada niye başlatıyorsun beni? Ya manyak mı bu ya? Ya Allah cezanı vermesin. Bu ne abi?
Patladım.
<laughs> Çok... Oha! Abi spawn'ı iğrenç bunun. Gördün mü?
Lan.
Oha! Spawn iğrenç. Bu ne oğlum? Spawn'ı bozuk bu oyunun. Oyun bozuk.
Aha kurtardım kurtardım.
Abi ya böyle spawn mı olur kardeşim? Yapma. Hem de ağaca vuruyor ya.
Lan gene patladım.
<laughs> Abi bu ne böyle ama? Bu böyle olmaz ki.
Abi ya evet çok zor. Ben şans eseri bir kez kurtardım.
Oha. Abi gözünü seveyim. Nasıl bir spawn point bu ya? Oha. Dur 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 dur.
Bana
Tamam.
dur dur ben geçeceğim.
Tamam. Hop. Lan çabuk çabuk.
Hayır.
Çabuk işte bu be. Abi sıyırdım. Tamam çok güzel. Abi çok güzel çok güzel çok güzel. Nereden gidiyoruz abi? Tamam burada değil mi? Dur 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 dur. Nerede lan bu? Oha nerede bu? Abi wrong way. Oğlum checkpoint nerede? Gözünü seveyim. Ha aşağıda tamam gördüm. Abi biraz geriden gelip.
Abi nasıl güzel bir respawn ya.
<laughs> Sarp oyunun da şeyi bu abi. Ama ben kurtarmayı başardım Sarp. Dikkatini buradan nasıl geçeceğim? Buradan nasıl geçeceğim? Evet işte bu. Kapmayı başardım arkadaşlar. Süper. Süper. Harika. Oha. Dağa mı çakılayım oğlum, ne yapayım? Tamam. Çok güzel.
Hayır ya, hayır ya. Hadi sar, hadi sar.
Çok <laughs> güzel. DNF olacak arkadaşlar. Orayı geçemeyecek, DNF olacak. Oğlum dur. Çabuk.
Evet.
Geçtim geçtim orayı.
Ciddi misin?
Evet ama araç yanıyor. Ya abi defalarca patladım ya.
<laughs> Lan! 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 Oğlum oha! Nasıl geçtim?
Ya abi yapma, patla ya.
<laughs> Süper. Süper. Oğlum patlamak yok. İntikam yemini bu bölümün adı. Seni çok fena bitireceğim Sarp. Oğlum nerede lan bu? Oğlum nerede bu?
Geliyorum. Geliyorum.
Oğlum nerede bu?
Gözüm var ya şu an.
Lan. Abi gözünü seveyim. Nerede lan bu? Tepede mi?
Gözüm şu an.
Tepede mi yoksa? Bir dakika bir bakayım. Hah, tepedeymiş, evet, çok güzel. Abi. Abi oyun portal Entered birinci. Abi nerede? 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 Oğlum çabuk. Evet, suyun üzerinde arkadaşlar. <laughs>
Abi ben göremedim ya. Tamam şimdi gördüm ama çok vakit kaybettim.
Taklaya geleceksin.
Çok dolandım.
<laughs>
İki tur attım havada ya.
Aldın mı boruyu Sarp? Aldın mı boruyu oğlum? Taklacı, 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 taklacı.
Benim araçtan duman çıkıyor ya.
Arkadaşlar uçak yapın dediniz. Sizin yüzünüzü kara çıkartmadım. Sarp'ı yani kundumcuyu çok fena taklaya getirdim. Hadi bakalım, hoppa.
Daha bitmedi, daha bitmedi, dur.
<laughs> Süper.
Risksiz ya. Böyle geliyoruz işte. Lan checkpoint alamadım.
<laughs> Oğlum çok güzel. Çok güzel Sarp.
Öyle bir saçmalık yok.
<laughs> Ya bir önceki bölüm ben de deli olmuştum.
Değil, vermiyor checkpoint ya.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir kundum harekatı yapalım. Hop hop hop.
Ya bırak ya.
<laughs> Süper. Abi yalnız 3 oyunda çok taklaydı be.
Evet de bunun spawn şeyleri daha taklaydı değil mi?
Aynen. Evet, spawn olayı biraz sıkıntı.
Gerçi bir öncekinin de spawn şeyi kötüydü de.
Aynen. Hop taklaya geleceksin.
Lan yapma bana, yapma bana ya.
Hop ne oluyor lan?
Sen bir çakılsana.
Abi.
Yalnız çok uzaktayım.
Yok.
Çakılsam da artık.
Abi ne çakılması.
Ya o checkpoint'i kaçırma ne ya? Değiyorum sarı kısma, vermiyor ya. Bana garezi var oyun.
Ne çakılması gözünü seveyim ne çakılması. Oğlum tepede bir yerde mi lan bu? Spawn. Ha tamam şeyde burada, tamam okey. Yapıştır.
Erkenden görmesen şaşarım.
<laughs> Hop takla şekilde gidelim arkadaşlar biraz.
Ya bırak ya.
Lan oğlum bir dakika, bunu almam lazım. Abi bir şekil yapacağım.
Hop.
Arkadaşlara şimdi bir gösteri yapıyorum abi. Evet. Abi otobandan gideceğim. Otobandan gideceğim oğlum. Hop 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 hop.
Abi. Ya çok uzaktayım ya.
<laughs>
Ya olacak iş değil ya.
Abi şu an var ya, hoppa hoppa hop, ne iş lan? Alttan mı geçeceğim? Dur.
Patla patla patla. Patlarsın.
Abi alttan geçeceğim. İşte bu be. Oğlum suyu yaladım, suyu. Suyu yaladım, çok fena bir olaya girdik arkadaşlar. Şu evin üstünden geçelim. Hadi abi. Hadi. Hop. Lan ters geçeyim dedim. Ah bir dakika dur.
Patla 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 patla.
Yok yok, patlamadım abi, patlamadım.
Of be.
Dur bakayım bir. Dur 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 dur.
Şu an ağaçları yalıyorum ha.
Abi hadi. İşte bu, tamam, çok güzel.
Nasıl aldın onu?
Oha. Tünelden geçtim oğlum bana. <laughs> Abi çok fena geçerim. Sıkıntı yok. Hop. Nereden gideceğim? Abi. Finish'i gördüm. Finish'i gördüm. İşte bu be.
Nasıl?
<laughs> Finish'i gördüm taklacılar. Taklacı, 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 taklacı ve işte bu. Hangara dalış. DNF Sarp'ımız neredeymiş? <laughs>
Hayır ya lütfen DNF olmayayım ya.
Sarp 16 saniye. Hop. Ah geçecek. Geçecek. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Hadi. Sarp. Sarp DNF'likten kurtul. Sarp.
<laughs> Sarp hemen bir bakalım kardeşim. Skorlar kaçmış. Bir de senin de okumanı istiyorum. Hani benim belki yanlış okuyabilirim o açıdan.
Ya.
<laughs> Ulan Sarp. Oldun mu boruyu? Bak harekete bak, şekil. <laughs> Abi intikam soğuk yenen bir yemektir arkadaşlar. Ve olaya gireceğiz. Abi ben bu <laughs> Sarp beğenmedi haritayı. <laughs> Abi hemen şöyle bir bakalım. Abi 30'a 27 Sarp'ı taklaya getirdik arkadaşlar. Ki ilk yarışı da alırdım ama Sarp. Yani <laughs> uçağa dua et kardeşim.
Ya abi bırak ya.
<laughs> Çok yanlış bir uçak seçtim ben çünkü.
Ama ilk yarışta çok güzel bir hareket yaptım.
Evet abi.
Sen o ilk yarışı hak ettiğimi düşünüyorum. Ancak bu uçak yarışlarının devamı gelecek. Bu iş burada bitmez.
Arkadaşlar Sarp bana uçaklarda çok fena meydan okumaya başladı. Ki güzel de oynuyor yani. Ama taklaya gelecek çünkü burada Takla King var abi.
<laughs> Ya.
Arkadaşlar bu tarz challenge'ların daha hızlı gelmesi için videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki challenge'ımızda bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Bu arada sağ üstteki karttan arkadaşlar Sarp Atilla'nın kanalına göz atabilirsiniz. Süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.